Doktor derdime bul bir çare, ona doyamıyorum.
Ünlü oyuncu çift Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel, Ulus'ta bir hastane çıkışı görüntülendi.
Serkan Bey geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun. Bir şey yok, kötü bir şey yok. Geçen hafta bir ufak bir enfeksiyon geçirdi.
Rahatsızlanmıştım. Şimdi onun kontrolleri var.
Ha, sadece rutin kontrolü.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz iyisiniz?
Nasıl? Teşekkür ederim. Nasılsınız diyelim.
İyiyim, iyiyim. Ya herhalde mevsim değişikliği falan.
Neler yapıyorsunuz?
Onun dışında çok önemli bir şey yok öyle.
Bu yaz sonu evleneceklerini ilan eden Gürel ile Çayoğlu henüz nikaha ait detayların netleşmediğini belirtti.
Düğün tarihi belli olmuş diye haberler çıktı. Doğru mudur?
Yok, tam belli değil.
İtalya gibi bir yer.
Detay hiç belli değil. Hakikaten belli değil.
Gelinlikler bakıldı mı?
Daha başlamadım gelinliklere,
Yer nerede
Onlara da başlayacağız yakında.
başlayacağım. Ya da onu hani ailelerle bile paylaşmadık.
Detaylar belli olduğunda paket olarak her şey. <laughs> Aynen.
Hani şey yapalım biz de bir hani her şey kesinleşsin sonra mutlaka söyleriz zaten.
Aile arasında bir şey mi düşünüyorsunuz peki?
Yok.
O da mı detayı değil?
Yok yok, aile arasında olmayacak. Yani bir düğün yapacağız elbette ama hani yeri, tam tarihi falan henüz işlerle de bu biraz bağlantılı ya.
Hı hı.
Hani işlerin bitiş tarihine göre doğru zamanda halledeceğiz.
Zaten belli olduğunda haberiniz olacak.
Evet, evet.
Yeni proje tekliflerini değerlendiren Serkan Çayoğlu, provalarına da katıldığı İlk Göktürk adlı dönem filminden son anda ayrılmıştı.
Ağustos gibi.
Yeni bir proje haberi var mı sizin için de? Doğru mu?
Ya konuşuluyor, projeler geliyor, okuyorum bir şeyler. Yani inşallah sevdiğim, beğendiğim bir şey olursa arasında severek tabii ki çalışmaya hazırım.
Sevdiğiniz, beğendiğiniz aklınızda bir proje var mı peki?
Yok işte gelenleri okuyorum, değerlendiriyorum. Hani artık yazdan önce mi olur, yazdan sonra mı olur, TV'ye mi olur, dijitale mi olur? Orası belli değil.
Bir film projeniz vardı. İptal oldu herhalde. Öyle haberler çıkmıştı.
Evet, evet, aynen.
İptal nedeni nedir? Siz mi kabul etmediniz?
O benle ilgili bir şey değil. O benle ilgili bir şey değil. O yüzden.
Anlaşma sağlanmıştı ama herhalde. Çünkü isimler geçti sizde.
Yok tam zaten yok zaten hani bir şeyler konuşulduğunda yani masaya oturduğunuzda yani bazı şeyler sizin elinizde olmuyor. O yüzden hani benden dolayı olmadı o. O yüzden benim elimde yani öyle gelişti yani benim yapabileceğim bir şey yok.
Öyle gelişti. <laughs>